Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün organik maydanoz yetiştirmenin püf noktalarına değineceğim. Bir de toprağından bahsedeceğim. Ben organik maydanoz yetiştirirken arkadaşlar ara ara kürler yapıp veriyorum. Bugün o kürlerden bir tanesini sizlerle paylaşmak için bu videoyu paylaştım. Uzun süre oldu sebze videolarımı paylaşmıyordum. Bugün istek üzerine paylaştım. Maydanoz ya da tere yetiştiriyor musunuz diye soranlar var. Onların bakımıyla ilgili olarak bir video çeker misiniz diyenler var. Onlara özel bu videoyu çekiyorum. Umarım hepiniz için faydalı bir video olur. Şimdi maydanoz yetiştirirken öncelikle toprağına değinmek istiyorum arkadaşlar. Benim toprağım bahçe toprağı. Bir de içerisinde bolca yanmış hayvan gübresi var arkadaşlar. Siz istediğiniz gübrelerden karıştırabilirsiniz organik olarak. Solucan gübresi. Hayvan gübrelerinden de büyükbaş hayvanlarınkini ve de küçükbaş hayvanlarınkini yanmış olarak karıştırabilirsiniz. Bir de çay fosasını gübreye dönüştürüp toprağınıza karıştırdığınız zaman bu gibi zepselerde inanılmaz bir fayda görüyorsunuz yetiştirirken. Ben kaç defa topladığımı bile hatırlamıyorum arkadaşlar. O kadar ki güzel, verimli geçti benim maydanozlarım bu sene. Çok güzel maydanoz topladım, kopardım. Şöyle saksının içerisinde de var. Bunları fide olarak ektim. Bunları ise direkt burada ektim. Hiç yerinden oynatmadım. Şurada saksının içerisinde de var. Onu da göstermek istiyorum. Bunları da fide fide aldım. Buraya ekimini yaptım. Bunları biraz birbirinden uzak tuttum ki daha böyle güzel olsunlar diye. Hemen kadrajımı çeviriyorum. Burada da aynı şekilde bunları ekeli çok olmadı. Bunları da fide halinde ektim arkadaşlar. Dediğim gibi çok olmadı. 15-20 gün hepsi tuttu. Biraz toprağı az. Ben toprağına biraz ilave edeceğim. Şöyle kök kısımlarından. Bakın bunları da böyle birbirine uzak dikim, ekim yapabilirsiniz. Şimdi hemen kürüme geçiyorum. Sizleri fazla bekletmeden. Benim organik kürlerimden bugün vereceğim kürlerden bir tanesi arkadaşlar. Bakın tarçın çubukları. Tarçın çubuklarını böyle suyun içerisinde beklettiğimiz zaman şerbete dönüşüyor. Tatlı bir hal alıyor arkadaşlar. İçebilirsiniz. İçtiğiniz zaman anlayacaksınız benim ne demek istediğimi. Tatlı bir hal almış oluyor. Yani şeker karıştırmışsınız gibi suya tat veriyor. Maydanoz gibi yeşilliklerimiz de bu tada bayılıyor arkadaşlar. Yapın ve bol bol maydanoz toplayın. Şöyle Verip geçiyorum arkadaşlar. Bu gibi kürler hem organik hem de yapımı çok kolay arkadaşlar. Yapın, verin ve bolca organik maydanoz, tere, roka koparın. Ben şöyle kalan çubukların üzerine tekrardan su ekleyeceğim. Bunu da başka çiçeklerimde kullanacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Benim maydanoz kürlerim. Uyguladığım kürlerden bir tanesi buydu. Sizlerin talebi üzerine merak ettiklerinizi ara ara yaparsam sizlerle de paylaşırım arkadaşlar. Bugüne kadar çok kür paylaştım. Pardon, kullandım ama sizlerle paylaşmadığım ilk kürümü paylaşıyorum. Baktım ki istek var, ben de paylaşayım. Merak eden arkadaşların da işine yarasın dedim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.